Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Aslan Craft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız bizi çok mutlu.
on beş bin like, on beş bin like.
on beş bin like, evet Google Graph ve ben on beş bin like istiyoruz.
Geber lan. on beş bin like gelsin.
Google Graph buranın haline. Biz çok tatlı giriyorduk şeye, buraya.
Kanka. Bak vallahi yemin ediyorum yalan söyleyeyim. Burada yani sıkıntılar yaşandı. Ben girdim tamam mı kanka? İki tane creeper etrafımı sarmış.
Bir oradan geliyor, bir oradan geliyor.
Bir oradan geliyor, bir şamar ona koydum, bir patladı. Ben patates oldum falan. Bayağı kötü bir durumdu. Evet, niye acıdım biliyorum.
<laughs> Ulan Google Craft, ulan Google Craft. Neyse burayı yaparız.
<laughs>
Şimdi gençler size birazcık açıklama yapacağım. Şimdi diyeceksiniz Aslan Craft'a girdik. Bu şehrin haline. Google Craft hemen bir uyuyalım. Hemen bir uyuyalım. Hemen bir uyuyalım çünkü çok şey açıklayacağım.
Hemen hemen.
Bana kızacaklar biliyorum. Evet, Aslan Craft en son bu halde değildi. Bunlar nereye buraya geldi? Ne oldu? Bölüm mü kaçırdık? Acaba şu mu oldu, bu mu oldu falan dediğinizi duyar gibiyim. Evet, aslında ben bir hata, hata da denmez aslında da sizin sevmeyeceğiniz bir şey yaptım. Yayında Aslan Craft oynadım gençler. Evet, şimdi bunu anlatayım ama bu e, yayın tekrarları, normalde yayın tekrarda tutmayı hiç sevmiyorum kanalda ama izlemek isteyen arkadaşlar olursa diye yayın tekrarlarını da bıraktım. Hani merak ederseniz oradan da bakabilirsiniz. Bu arada bu yayın tekrarları YouTube'da da var, DLive'da da var ve evet gençler DLive'da açıyoruz canlı yayınları. Açıklama kısmına DLive'a gidip oradan bizi takip ederseniz yayın açtığımız zaman da siz de yayınımıza gelebilirsiniz.
Evet. Hemen hemen her gün açık.
Evet diyen... Evet, evet diyen at kafası var. Ay pardon, Google Craft var. <laughs> Gençler yayında neler yaptık?
Evet.
Aslında çok basit bir şey yaptık. Hani öyle çok aman aman böyle kaybedeceğiniz bir şey yapmadık. Ne yaptık? Abi taşındık. Niye taşındık? Eski oturduğumuz yeri hatırlıyorsunuz. Google Craft hemen bizi oraya ışınla. Işınla beni Scotty. Evet gençler hatırlarsanız bak. Şurası havada duruyor ve patlamış. Şurada bak şöyle bir kocaman bir çukur var. Bak şimdi niye taşındığımızı söyleyeceğim abi. Bir hedefimiz vardı.
Oğuz'un yüzünden.
O <laughs> bir, birazcık.
At kafası.
Birazcık. Kafanı kırarım. Gençler bakın burada kocaman bir delik var. Evin bazı yerlerinde patluklar var. Bak burada sanki hiç toprağımız yok gibi tahtayla yama yapmışız buraya. <laughs> Burada bir patlama söz konusu olmuş.
Hepsini at kafası yaptı.
Ondan sonra bak bir herhalde bu tavukların olduğu yerde bir sıkıntı yok. Kafeterya patlamış. Portalın olduğu yer artık yok. Ee, orman... <laughs> o at, aa evet atları kaybettim.
Atı da söyle.
Ondan sonra bu ölümsüz gelip kaybettim.
Evet, kaybettim diye.
Evet kaybettim. Ben kaybettim. Allah! Ne çektin lan?
Ya evinden alırım seni, evinden.
Helal olsun.
<laughs>
Ondan sonra abi ölümsüz gelip buraya yıldırım attı. Yani anlayacağınız bizim buraya kuracağımız şehir aslında başlamadan bitti görmüş olduğunuz gibi. Biz de bu kanalımızın en iyi serilerinden biri olan Aslan Craft'ı birazcık onurlandıralım, şahlandıralım dedik. Bak abi bu bile patladı ya. Bu bile patladı yayında. Şu creeper'lar var ya mahvetti bizi, mahvetti. Bak burası bile delindi.
Sihirli tapınak bu. Sihirli tapınak bilmeyen varsa.
Evet. <laughs> Biz de abi dedik ki Aslan Craft gibi efsane bir seri. Yani efsane aslında o kadar da aman aman bir efsane değil şu an. Ama bizim amacımız efsaneleştirmek. Yani Aslan Craft'ı yüz, yüz elli, üç bin bölüme kadar çıkartmak. Yani amacımız çok video olsun değil. <laughs> Amacımız güzel şeyler yapmak abi. Aslan Craft'ı efsaneleştirecek kadar seriyi ilerletmek, güzel şeyler yapmak dediğim gibi. Abi bunun için de artık buradan taşınmamız gerekiyordu. Ve Google Craft nereye taşındık? Söyle bakayım.
Kanka hemen gö hemen götüreyim mi seni bir anda bak.
Götür, götür beni bir anda. Evet, görmüş olduğunuz gibi ta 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 tam. Şu an abi <laughs> orta boy evi yapım malzemelerini hatırlıyorsunuz.
Evet tık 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 tık.
İşte orta boy evinden gençler iki tane yaptık. Ee, bu atölye diye geçiyor. Biz bunu ev olarak kullanıyoruz. Ee, iki tanesini yan yana koyduk. Bu arada e, buraya pillager'lar geldi. Yakında iki tane köy olduğu için ben tokatladım. Sancaklarını aldım. Kötü kehanet var. Yani köye gittiğimizde raid gelecek abi büyük ihtimalle. Şu anlık şu anlık ona hazır olmadığımızı düşünen bir Kukla Craft var.
Oo.
Kanka sen şu şunu suratımdan çeksene.
Bunu da göster.
Başka bir şey göremiyorum. Onun dışında gençler gelin şimdi size yeni evimizi gezdire, gezdirelim. Ve şuraya da bir tane örnek köylü evi yaptık. Evet, bir köylünün evi bu kadar güzel olabilir mi? Olacak. Evet, bana oy verirseniz falan diyorum. Yok öyle. <laughs> Biz direkt abi buraya Aslan City'yi kurmaya çalışıyoruz. Aslan City.
Bu arada belediye başkanı buranın benim, haberiniz olsun arkadaşlar. Bir problem olursa tabii ki.
Harbi mi? <laughs> İki tane abi ne demiştik? Atölye. Evet, iki tane atölye birleştirdik ve size gelin atölyemizi gezdirelim.
Evet atölye.
Daha doğrusu evimizi gezdirelim. Bakın burada bir fırın odası var.
Evet.
Dehşet güzel bir fırın odası. Bunları elmaslarıyla, altınlarıyla değiştireceğiz. Henüz değil tabi, o kadar elmasımız bulunmamakta. Burada tablolar var. Tablolarda gizli gerçekler yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ondan sonra üst katı çıkan bölümde abi. Bak bak bak. Papa.
Bak otomatik.
Görmüş gibi. Bu otomatik olmuyor. Bak yayında da bunu tartıştık Burak'la.
Otomatik.
Bu otomatik değil.
Otomatik arkadaşlar.
Bak kanka elinle basıyor.
Otomatik basınca çıkıyor işte.
Kanka ama basıyorum bak, bunun basmadan yapılanı var, otomatik o. Bu arada yandaki ev Burak'ın, bu ev benim gençler. Bir tık evleri ayırdık. Niye? Bu sandıkları daha da güzelleştirmek için. Hani sandıklar çok karışıyor diye. Yani zaten görmüş olduğunuz gibi daha bir düzen müzen ortada yok. Sen niye hepsine patates koyuyorsun? Neyse bedavadır, koy.
Çünkü bura senin evin.
Evet koy, bir şey olmaz, dağıt. Bir yatağı da böyle koymuş. <laughs> Gel. Tamam, Burak'la biz böyle ayırdık abi ortadan. Normalde buralarda cam vardı. Biz Burak'la yayında biraz fightlayınca <laughs> aralara tahta çektim. O tahtaları aha. Bak Burak buraya gizli bir yer yapmış. Kendi evini tabi. Görmüş olduğunuz gibi yeni evimiz bu şekilde abi.
Ya bak.
Hani çok da bir şey kaçırmadınız. Bunu da tek tıkla yaptık.
Çok ufak bir şey göstereceğim. Çok ufak bir şey söyleyeceğim.
He. He.
Arkadaşlar burası vitrin diyeyim, inanmıyorum.
Vitrin mi?
<laughs> Burası vitrin.
Ne alaka?
Kanka vitrin bak gel buraya gel. Oraya girme, orası değil.
Vitrin neydi lan?
Vitrin. Kanka vitrin yani şey oluyor böyle sergilin ya eşyaları falan. Buralara eşya çerçevesi koyacağım senden dızladıklarımı. Ondan sonra buralara asacağım.
Ne ara dızladın oğlum benden öyle bir şey?
Dızlayacağım işte. <laughs>
Anlamış olduk, tamam. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi gençler, Burak'ın evi de zaten birebir aynısı. Tabii ben ufak bir mimar, mimarlık hatası yaptım. Birazcık ters koymuşum. Ya bu arada bakın bu kadar anlatıyorum. Ee, yayınlara gelin. Allah, buraya ne olmuş?
Evet, dlive nokta tv slash Oguz Aslan.
Evet, yayınlara da gelirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Ee, güncel olarak canlı yayın yapıyoruz ve sadece Minecraft oynuyoruz sizin istediğiniz gibi.
Evet.
<laughs> Evet, şimdi ula balığa bak, bak bu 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 balık hayattaki ben. Bak akıntıya karşı yüzüyor.
Tutayım kanka.
Bak bak görüyor musun?
Tutayım <laughs>
Akıntıya karşı yüzüyor abi. İşte bu benim. Bu benim, bak helal olsun. Arada bir oturup dinleniyor tabii.
Bak akıntının sonunda ne olacak izle şimdi sen.
Bak bu da benim. Ne oluyor? İzleyeyim. İzleyeyim.
Ya izleyeyim, ne oluyor?
Akıntının sonunda işte bu oldu.
Allah, oyun gitti.
Nasıl lan?
<laughs> Zamanlamaya bak, oyun gitti. Gençler tekrardan giriş yaptık server'a. Kaldığımız yerden devam ediverek ama iskelet geldi.
İşte akıntının sonunda böyle şeyler olabilir.
<laughs> Evet abi, denk gelen şeyi gördünüz yani. Hani akıntının sonunda server çöktü.
<laughs>
Ve <gasps>
İşte. Sadece onu ben öldürdüydüm. Akıntının sonunda örnek göstereydim de sorun çökeceğini düşünmedim.
ha tamam tamam. Tamam korktum, tamam dedim, hani dedim herhalde evrenin bir mesajı falan <laughs> diyecektim.
<laughs>
Evet gençler, ya benim kafamdaki yapı şu: bir şehirde evler ne kadar güzelse şehirde o kadar güzeldir diye düşünüyorum. Tabii benim benim olayım aslında şey değil, evler değil de. Ya evler de güzel gözüksün ama benim olayım güzel bir bahçe yapmak. Yani şehirde ben bir bahçe olsa, yeşillik olsa benim çok daha çok hoşuma gider de ne boş yaptım her neyse.
Müthiş olur.
Ee, <laughs> anlayacağınız bu şekilde gençler temelleri attık. Şu an bulunduğumuz yer baya güzel bir yer. Bu arada ben biraz ışık koyuyorum. Bak sana bir şey diyeyim mi? Bak bu ortadaki göller var ya kanka. Bunlara ellemeyiz mesela. Bunların etrafına falan yaparız evleri. Çok daha tatlı gözükmez mi? Kanka gel biz bir uyuyalım.
Bu arada.
Biz niye direniyoruz ki böyle inatla bunlardan <laughs> kaça kaça.
Geldim bilmiyorum ki.
Gel bir uyuyalım abi.
O hoşuma da gitti biliyor musun gece görüntüsü.
<laughs> Gel.
Takıldım gezineyim ben de ortalıkta.
Ya burası da gençler eğer hatırlarsanız bizim oyuna ilk başladığımız zamandaki yani ee, Aslan Craft'ın birinci bölümündeki yer. Bu arada kendi yatağıma yatmadım ama sağlık olsun. Aslan Craft'ın ilk bölümündeki yer abi. Yani aslında oyuna başladığımızda hiç buradan açılmayıp direkt buraya kurulabilirmişiz. Ee, anlayacağınız yirmi bölüm bomboş falan diyormuşum. <laughs> Ya ya ya. Tabii ki de öyle değil. Çok fazla geliştik, çok fazla öğrendik ve yapı yapacağımız çoğu malzemeye zaten şu an sahibiz. Tek gerekli malzeme, tek, tek gerekli olay bunu yapacak olmamız.
Aynen.
Yavaş yavaş gençler sizlerle birlikte şehri kuracağız ve bu arada sizden bir ufak ricam var. Şehre dair sizden fikir bekliyorum gençler. Yani sonuçta burası ASLANCİTY olacak ve e, serinin sonlarına doğru bu harita herkese açık olarak paylaşılacak. Modlar herkese açık olarak paylaşılacak. Eyvah köye girdik, baskın diyor.
Oo bak.
Yok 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 yok, köye çok yaklaştım. Geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç. Allah patlama creeper. Bir de patladı. Oğlum hiç...
Kanka nasıl ya? Sen ciddi misin? Yo yo tamam, sıkıntı yok.
Allah doğdular vallahi, baskın atıyorlar Burak.
Kanka yok, onlar iskelet ya. Nerede ya?
Ne iskelet? <laughs> Bu iskelet mi sence?
Aa yok lan yok. Birader ne oluyor bunlar kimin evinde basıyor?
<laughs> Kanka bizim köylüleri tokatlayacaklar.
At kafasına.
Aha. Aha.
El kol yapma lan. El kol ya.
Gel. Aha suya girdiler.
Elini indir.
Suya girdiler. Suya girdiler. Evet en son siz şehri tanıtıyorduk. Şehirle ilgili planları söylüyorduk. Bir anda fight'ta bulduk kendimizi. Baskını durdurabilir miyiz? Baskını durdurabilir miyim? Oğlum zombiler de geliyor. Oğlum bunlar ne bu kadar hızlı koşuyor?
Kanka durduruk ya, bunlar hayırdır ya. Kanka bayraklıyı da alayım ben.
<laughs> Bayraklıya dal kanka.
Liderleri benden.
Zaten evet bunlar sırayla.
Lan bana niye vuruyor?
Kanka lan tamam tamam özür dilerim. Anlayacağınız o şekilde gençler. Yani e, bir özür diliyorum yayında Aslan Craft'ta oynadığım için.
Yani on beş bin like atın.
Ama çok da aman aman bir şey yapmadık. Bir taş umduk o kadar. Yani abi şu güzel yere baksanıza, tam burayı işte ASLANCİTY kuracağız. Ee, sizin yorumlarınızı bekliyorum. Yani ne yapmamızı istiyorsunuz? Neler yapmalıyız?
Abi şurası da çok güzel oldu. Bu arada burası abi şehrin şeyi neydi? Patronlarının yeri, evet. Yani sonuçta sonuçta kendi haritamızdayız abi.
Evet.
Kimse ne etliye karışıyoruz ne sütlüye karışıyoruz. Kendi şehrimizi kuracağız burada tatlı tatlı.
Evet.
Dediğim gibi gençler, Aslan Craft'ın ilerleyen bölümlerinde de modlar ve harita gün şey olarak e, güncel bir şekilde evet paylaşılacak ve sizlerle birlikte yayında oynanabilir.
Update'lenecek. Ha.
Tabii bir save dosyasıyla eminim çoğu kişi patlatacaktır bizim haritayı. Öyle bir hedeflere de bulunabilir. Anlayacağınız o şekilde gençler. Hani bu anlayacağınız o şekilde çok fazla söyledim. Çünkü sizden e, geri dönüşleri cidden çok fazla merak ediyorum. E, bu şehir olayı nasıl olacak, sevecek misiniz? Ki bana kalırsa taşınma olayını hepiniz çok sevmişsinizdir abi. Çünkü şu an bulunduğumuz, yani eski eski bulunduğumuz yere göre burası cennet abi.
Kesinlikle. Aynen. Kesinlikle. Ama bu bir kere bak. Görüyor musun? Dümdüz. Ortalığa bir bak.
Abi çok tatlı.
Şuraya bak. At kafası. Bura senin geleceğin gibi adeta.
Oo, topraklar da tam yetti. Bak bunların hepsi bir işaretti. Bu arada gençler son zamanlarda Minecraft'ta ve bende biraz sorunlar var. Minecraft'ta laglar oluyor, şeyler oluyor. Yani bizim Burak'la internetlerimizde falan sorun var. Aynı server'a giremiyoruz falan, böyle birkaç sorun oluyor.
Evet.
O yüzden canlı yayın açtım. Yani hani şey değil sadece. Sırf canlı yayın açmak için ya da sırf canlı yayında Aslan Craft oynamak için falan değil. Bir yandan da gençler e, internetlerde sorun var. Burak'la üç dört saat Minecraft'a giremedik, sorunlar oldu. Hani canlı videom yoktu. Canlı yayınla telafi etmeye çalıştım. Çünkü biliyorsunuz son dokuz aydır falan her gün video atıyorum hiç kaçırmadan. E bunu güzel bir şekilde korumaya çalışıyorduk. Duk yani. Evet, baskın, hala baskın var.
Evet.
Çok fazla yaklaşmıyoruz. Yani gençler olay tamamen bu.
Gel gel.
Dediğim gibi bu videonun yorumlarına özel bir şekilde bakacağım. O yüzden sizden tek ricam geri dönüşlerinizi bekliyorum. Taşınmamız nasıldı? İyi mi olmuş? Kötü bir fikir mi? Yoksa şehirde neler yapalım? Bunların hepsi benim için çok önemli.
Ben çok iyi oldum.
Biliyorsunuz gençler çoğu seride size göre hareket ediyorum. Çünkü sizin istediklerinizi yapmak benim için kendi isteklerimi yapmaktan çok daha ön planda. Valla en büyük YouTuber yalanı bu herhalde <laughs> falan diyormuşum. Yok ama cidden önemli bir şey. Sizin istediğinizin yapılması izlerken eminim sizi çok daha mutlu edecektir. Evet gençler, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videomuz bu kadardı. Yorum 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 atın, yorum atın. Şimdi siz yorum atacaksınız. Bir dahaki bölümde biz de Aslan Aslan City'ye ne yapacağımızı seçeceğiz. Kendinize bakın. Buran kanalının açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay bay.